Evet, bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra örmüş oldum. Daha büyük ya da daha küçük model örebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi ise hemen kenarıyla devam edeceğim. Köşeye yakın bir yere ipimi sabitleyeceğim. Hem köşeyi de göstermiş olacağım. Buraya beyaz ipimi sabitliyorum. Köşeye iki tane fıstık var. 2, 3 zincirle sıkılaştırıyorum. Buraya hemen bir fıstık yapıp kapatalım. Kenarını yapıyoruz. Buraya tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. 2 tane üst üste. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan köşeye geldik. Buraya da ikili böyle kapatıyorum. Köşeye kadar ikili kapatarak geldik ve tekrar buraya fıstığı yapıyoruz. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Evet. Bu şekilde şu an köşedeyiz. Köşeye kadar aynı işlemi yaparak geldik. Bir zincir. Şimdi köşede farklı bir işlem var. Onu yapacağız hemen. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. İki tane üst üste yaptık. 3 zincir. Geri buraya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan köşeye tekrar.
İkisini bir kapatıyorum. Bu şekilde köşelere gelince böyle yapmayı unutmayalım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. 3 zincir sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa diyerek ikili kapatıyoruz ve fıstıkları üzerlerine yapıyoruz. Evet, bu şekilde köşeyi yapmayı unutmayalım. Şimdi ikili kapatarak ve buradaki fıstıkları böyle yaparak diğer köşeye kadar aynı şekilde geliyoruz. Fıstıklarını da yapıyoruz. Ve buradaki köşeyi aynısını buraya da yapıyoruz. Diğer köşelere de aynı şekilde uyguluyoruz ve sıramızın sonuna bu şekilde geliyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyiz. Köşeleri aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Kenarları zaten ikili kapatıyoruz. Ve eğer isterseniz kanalımda farklı kenar oyaları bulunmaktadır. Onlardan da örebilirsiniz. Şimdi sıra sonuna gelmek üzereyiz. Hemen birlikte yapalım. Sıra sonu üçlü kapatacağız. Buraya bir tane, hemen ikinciyi yan tarafa yapıyorum. Üçüncüyü ise buradaki fıstığın üzerine yapıyorum. Başlangıç fıstığının üzerine yapalım. Bu şekilde tığımda 3 tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatacağız. Bu şekilde kenar sıra sonumuzda böyle düzgün duracak. Ve buraya tekrar fıstık yapıp kapatalım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yere bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincirle artık burada ipimizi kesiyoruz. Sıra sonuna geldik çünkü. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Boyut olarak da gayet ideal oldu. Çocuklarınız için örebilirsiniz. Buradaki fıstık sayılarını daha fazla yapıp da daha büyük bir modelde elde edebilirsiniz. Modelim bu şekildeydi. 100 lif olarak çocuklarınız için olarak da kullanabilirsiniz. Arkası da yine aynı şekilde, aynı güzellikte böyle takım olarak örmek istedim. Daha öncesinde kese lifini ve uzun lifini Karesini bu şekilde tamamlamış oldum. Yüz lifini de yaparak tamamladık. Çocuklarınız için de örebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.